Cemal Safi'den bir şiir okuyayım mı? Allah rahmet etsin Cemal Hoca.
Allah rahmet eylesin.
Var mı beni içinizde tanıyan, yaşanmadan çözülmeyen sır benim. Kalmasa da şöhretimi duymayan, kimliğimi tarif etmek zor benim. Bülbül benim lisanımla ötüştü. Bir gül için can evinden tutuştu. Yüreğine Toroslardan çığ düştü, yangınımı söndürmedi kar benim. Niceler sultandı, kraldı, şahtı. Benimle değişti talihi bahtı. Yerle bir eyledim tac ile tahtı. Akıl almaz hünerlerim var benim. Kamil iken cahil ettim alimi. Vahşi iken yahşi ettim zalimi. Yavuz iken zebun ettim selimi. Her oyunu bozan gizli zor benim. Yeryüzünde ben ürettim veremi, Lokman Hekim bulamadı çaremi. Aslı için kül eyledim kerem. İbrahim'in atıldığı kor benim. Sebep bazı Leyla, bazı Şirin'di. Hatırım için yüce dağlar delindi. Bilek gücüm Ferhat ile bilindi. Kuvvet benim, kudret benim, fer benim. İlahimle Mevlana'yı döndürdüm. Yunus'umla öfkeleri dindirdim. Günahımla çok ocaklar söndürdüm. Mevla'danım, hayır benim, şer benim. Benim için yaratıldı Muhammed. Benim için yağdırıldı o rahmet. Enbiyanın sözündeki muhabbet, evliyanın yüzündeki nur benim. Kimsesizim. Hasmım da yok, hısmım da, görünmezim, resmim de yok, cismim de, dil üzmezim. Tek hece var ismimde. Barınağım, gönül denen yer. Benim adım aşk. Rahmet olsun.
Ay,
Allah rahmet eylesin.
ağzınıza sağlık.
Serdar, ağzına sağlık. Çok teşekkür ederiz ama işte böyle olunca da bir koridora giriyoruz. Şöyle bir boşluğa bakar hale geliyoruz. Ki o da çok güzel bir şey. Yani şiirin insanı öyle baktırması. Ne derler? Bel bel baktırıyor, mel mel baktırıyor mu derler? Böyle bir kalıyorsun ya. O çok tatlı bir şey.